Hey babam, zarifler geliyor. Dökülmeden geliyor.
Beş çay getir.
Demliler geldi.
Oyna bakayım, oyna, at bakayım.
Allah! Ne vuruyorsunuz lan? Bana bak, kendine gel, döverim ha! Peki sen o...
Bak bu son oğlum. Hele bir dök kırarım kafanı.
Müşteriler hıyar abi, onlar döküyor.
Beş tane çay gönder.
Demliler geliyor. Zarifler geliyor. Bu sefer dökülmeden geliyor. Çay isteyen, çay isteyen var mı?
Hizmet daha bekleyecek miyiz ustacığım?
Şimdi ablacığım, çırak biraz acemidir de.
Usta kendine gel. Bana bak.
Yapmayın, yapmayın ne olur. Yalvarırım, ne olur.
Öldürecek bu herif ya. Şöyle eşek. Ay! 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 Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı.
Yapma hoca, bozarım fiyakanı.
Aydın gel bakalım.
Ay! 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 Allah!
Boş yere para verme. Öğrenemeyeceksin bu işi.
Aa, oğlum 100 kere söyledim mutfakta tıraş olunmaz diye. Helane güne duruyor, yürü bakayım hadi.
Ne yapalım ya, abim zapt etmiş helayı.
Aa, yürü dedim sana, çık dışarı buradan hadi.
Aa, abi yeter artık, çık dışarı ya. Yeter be, işe gideceğiz. Abi hadi çabuk ya, Allah Allah.
Aç abi. Abicim ya.
İşe geç kalacağız be.
Sıçtım abi, aç abi.
Abi!
Abicim aç abi.
Ya hadi be!
Allah aşkına aç abi. Donuma edeceğim be, aç abi.
Çıkacağız oğlum, oyun oynamıyoruz ya. Herkesin işi gücü var. Allah Allah! İşimiz var ya.
Bok işin var. Utan ulan! Şu çocuklardan utan. Kazık kadar herif oldun, hala çöp arabası gibi dolanıyorsun ortada.
Bey yapma, Allah aşkına yapma.
Bırak hanım! Yahu 2 senedir iş aranır mı be? Bak Şerife 3 günde girdi işe. Ah canın alsın senin!
Ay, vallahi donuma edeceğim be, aç ya, aç.
Kenefte bunları mı okuyorsun?
Kültür yapmak da mı yasak?
Başlatma kültürüne. Ne haber, iş buldun mu ha?
Öyle teklifler alıyorum ki baba, duysan şaşarsın vallahi.
Yok canım, bütün işin yalan dolan.
Aa, bey, çok günahına giriyorsun evladımın.
Hadi be!
Şu nimet çarpsın ki iş arıyorum gece gündüz. Bir sürü işe de giriyorum. Giriyorum ama bir şeyler oluyor, olmuyor.
Ah yavrum, canım evladım, güzel oğlum benim, tatlım.
Babamı hiç sevmiyorum.
Peki ama niye olmuyor be abi?
Bak anlatayım. Gel otur şöyle bakayım.
Ha.
Otur otur. Ver şunu. Şöyle. Böyle. Biraz da böyle. Tamam mı?
Hı, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı babacığım?
Aa.
Dur lan.
Ay. Aa. Aa.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı babacığım? Allah aşkına var mı bir yanlışlık? Değil mi? Yok. Ama gel de anlat.
Kaçma lan! Kaçma! Bırak ulan! Bırakın beni!
Sinirlenme baba.
Bırakın diyorum!
Sakin ol baba.
Bir red git versene.
Ölüyorum ana. Midem çok fena. Biraz süt koysan.
Olmaz, bozuk mideye dokunur.
Hastalara verirler baba.
Eşek gibisin maşallah.
Ya bir yudum babacığım.
İstersen yanına baklava börek de getireyim.
Oo, çok iyi olur valla.
Tövbe tövbe!
Allah sevginizi artırsın.
Kes be.
İnsaf ya!
Bize de bırak.
Çek elini. Ne lan bu?
Sigara.
Bacak kadar çocuk sigara içer miymiş he?
Ne demek istiyor bu ya?
Kes! Bir daha görmeyeyim alırım ayağımın altına.
Var mı böyle kalleşlik be?
Allah! Ne vuruyorsun lan? He? Ne vuruyorsun masaya?
Yapmayın, yapmayın!
Kafamıza bizi mi mahvedeceksin lan? Beni öldürecekti ya!
Sigara paketimi yürüttü.
Allah razı olsun! Utanmıyor musun bacak kadar çocuk sigara içmeye?
Parayı masaya koyarken kimse bacak kadar çocuk demiyor, ne haber?
Dur. Senin sırtın yere gelmez abi. Boşuna kendine iş arama. Nasıl olsa biz çalışıyoruz. Sen yat keyfine bak. Hadi eyvallah. Yürü be.
Bunların ikisi de manyak.
Ah evladım, ah oğlum benim.
Ferah tut kalbini anacığım. Bir gün saraylarda yaşatacağım ben seni.
Canım. Yanında bulunsun evladım. Ya.
Sağ ol.
Müşterimiz olan üç holdingi temsil ediyoruz biz. Kesinlikle memnun değiliz reklamlarınızdan.
Ülkenin bütün şöhretlerini, yıldızlarını hizmetinize sunuyoruz. Daha ne yapabilirim?
Yıldız dediklerinizin, şöhret dediklerinizin halkın karşısına çıkıp mallarımızı methetmeleri hiç inandırıcı olmuyor. Gecede 100.000 lira alan falan şarkıcı hanım, elinde konserve tenekesi, oh ben her yemekte falan marka dolma yerim diyor ama halk yemiyor o dolmayı, yutmuyor o masalı. O milyonluk karının her yemekte istakozlar, havyarlar yiyip şampanyalar patlattığını biliyor. Kimi aldatıyorsunuz siz?
Beyefendi bir dakika bakın, arz edeyim.
Yılda 18 milyon reklam parası ödüyoruz ve karşılığında sadece mallarımızı halka tanıtıp sevdirmenizi istiyoruz. Sizse birkaç sahte kahramanla tüketiciyi uyutuyorsunuz.
Bravo! Halka kendi içinden çıkmış gerçek bir kahraman sunmak gerekiyor.
Yoksa küçük hanım yeni bir Battal Gazi mi yaratmak istiyorlar acaba?
Hayır, belki bir minibüs şoförü, belki bir tornacı veya seyyar köfteci. Onu halka tanıtacağız, sevdireceğiz. Halk o yurttaşta kendisini bulacak. O zaman ey halkımız diyeceğiz. Bak bu adam senin gibi birisi. Bu yurttaş öğle yemeğinde falan marka konserve yiyor. Aman sen de ye. Falanca marka gömlek giyiyor. Sen niçin giymiyorsun? Hemen giy. Şu gazozu içiyor, sen de iç. Şu bankaya para yatırıyor, sen de yatır. Sen de sayın Bay Halk gibi ol. Seni de sevelim.
Yapın küçük hanımın söylediğini, size 18 değil 28 milyon verelim.
Bir ay içinde bir mucize yaşayacaksınız beyler.
Bekliyoruz.
İyi günler. Buyurun. Nereden bulacağız bu adamı?
<laughs> Sen orasını bana bırak.
İş yok oğlum, boşuna bekleme. Daha geçen hafta 48 bardak kırdın. Seninle mi uğraşacağız burada? Hadi oğlum hadi, hadi bakayım. Allah Allah!
Hasbinallah. Hey! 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 Ay! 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 Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun be!
Ruhsal yönden güçleniyorum. Var mı karşıma çıkacak? Ay! Ay! Allah! Uf!
Bir haftada tam 750 resim çektim. Hele bugün yorgunluktan öldüm.
Bir şey buldun mu bari?
Başarılı oldum sayılmaz. Yarın gecekonduların oraya gidiyorum. Hadi hoşça kal.
Ay! Ay! Ne var lan? Gene çok şıksınız.
Yengem bekliyor abicim.
Sidikli melahat mi? <laughs> Hey Allah!
Daha amatör kümede top koşturuyorsun sen. Bilakis kardeşlerim birinci ligde. Ne haber?
İstersen bizimle gel de yeni transferlerimizi gör ha. Söylesene lan.
Konuşun lan, gene ne karıştırıyorsunuz?
Yani birisi sana bir haber yolladı da bir kız.
Kız mı?
Yok, dikine panço. <laughs> Kasap Hayri'nin yeğeni Zeynep.
Kim o be?
Yeni geldi İzmir'den, görme abicim.
Canavar.
Şş, hadi.
Ay! Güzel mi? Bana kesik miymiş?
Pencereden görmüş. Yemeden içmeden kesilmiş. Kasap Hayri'ye söylemişler, gelsin istesinler demiş. Dükkanda işte veririm demiş.
Devamlı iş mi?
Soruyor be! Ortaklığa bile razı.
Kız bizimkilerle gelecek istasyonun oraya.
Senin adın geçti mi gözleri doluyor. Sen de az zeyrafiye değilsin ha!
Durun giyineyim be!
Hadi.
<laughs>
Nereye? Haftalıklar alındı mı?
Sen? Sizden ne haber beyefendi? İş durumu?
İyi, çok iyi, çok çok iyi. Nazar değmesin maşallah.
Allah Allah, işe mi girdin?
Yani öyle bir şey. Mesela nasıl anlatayım? Bir ayağımı şöyle attım içeri.
Öbür ayağın?
O da burada.
Benimle alay mı ediyorsun lan it?
Allah geliyor.
Ay ne oluyor? Aa! Aa!
Allah! Sütlerim!
Yapma baba, baba yapma.
Ay evladım!
Bu deviri.
Baba sakin ol.
Ne olmuş yani? Yarın biraz daha su katarsın. Yapmadığın iş sanki.
Seni eşşoğlu!